Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada haftanın yorumu bölümünde sizlerle birlikteyiz. Her hafta değişik konu ve konuklarla sizlere seslenmeye çalışıyoruz buradan. Her hafta biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'dan haber başlıklarını sunuyoruz sizlere. Sayın Yeni Nesil Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ergün Sert eşliğinde bu haberlerin size ulaşmasını sağlayan Yeni Nesil Gazetesi'nin bir hayli kalabalık ekibi var. Bunların başında da haber müdürümüz Sayın Şamil Bey var. Bu haftaki haftanın yorumunda konuğumuz Şamil Bey. Bazen Ergün Bey olmadığı zaman haberleri de sunuyor kendisi ama kısaca şöyle Şamil Bey'i tanıyarak başlayalım programımıza. Şamil Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Ben Şamil Yalçıner. Türkiye'de Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Burada da Siyasal Bilimler bölümünde yüksek eğitimimi yapmaktayım. Yeni Nesil Gazetesi'nde de haber müdürü olarak çalışmaktayım.
Türkiye'de eğitiminizi tamamladınız. Burada doktora yapıyorsunuz. Burada Avusturya'da üniversiteye katılım sayısı, velilerimizin çocuklarını üniversite okutma sayısı çok az. Türkiye'den, genellikle Türkiye'den geliyor öğrenciler buraya. Bu hafta öğrencileri konuşalım dedik. Sizce bunun sebebi nedir? Herkes üniversiteye gitsin mi? Neler yapmaları gerekiyor? Bu konuda sizin bir görüşünüzü almak istedik.
Öncelikle evet, Türk öğrencilerin üniversite hayatına, buradaki Türk öğrencilerin, Türk vatandaşların üniversite hayatına katılımı o kadar yüksek değil. Fakat bu aslında Avusturya'daki eğitim sistemiyle de doğru orantılı. Avusturyalıların da neredeyse yaklaşık %20'si sadece üniversite mezunu bu ülkede. Bunun için de tabii yine de Türk vatandaşlarının oranı oldukça düşük. Bu da bizi endişelendiren bir konu. Fakat bunun birkaç sebebi var. Aynı zamanda 1990'lardan beri gelişen yeni iş piyasası yüzünden insanların birçoğu üniversite mezunu olarak daha iyi işler bulabileceklerine inanmıyorlar. Avusturya iş piyasasında da bunu rahat rahat görebiliyoruz. Bir sürü üniversite mezunu işsiz var ve bu işsizlik oranı insanları düşündürüyor. Çünkü insanlar 7-8 yıllarını bazen harcıyorlar üniversite eğitimi için ve işsiz kalabiliyorlar. Burada konu her zaman biz Yeni Nesil Gazetesi olarak vurguluyoruz. Küçükten büyüğe kadar hep ailenin önemi çok önemli, çok büyük. Ailelerin öğrencileri iyi yetiştirmeleri ve çocukları iyi yetiştirmeleri ve öğrenim hayatına iyi hazırlamaları gerekiyor. Yani bir öğrenci altyapısına göre aslında üniversite eğitimini tercih ediyor ya da tercih etmiyor. Diyelim ki bir öğrenci teknisyen olarak, makine teknisyeni olarak veya bir tamirci olarak iyi bir eğitim aldıysa bölüm okuyup bir üniversite okuyup daha fazla zaman kaybetmesine gerek yok. Çünkü üniversite okuyan insanlar için ayrı bir iş piyasası mevcut. Bu öğrencinin kendi yetenekleri doğrultusunda kendi işinde devam etmesi çoğunlukla daha büyük avantaj. Fakat bununla beraber birçok özellikle sosyal bölümlerde okuyan öğrenciler için üniversite hayatına geçmek önemli. Yani sosyal bölümlerde normal liseleri bitiren öğrenciler için üniversite hayatına geçmek önemli.
Zira sosyal bölümlerde yüksek eğitim almayan kişilerin iş bulması oldukça zor. Yani teknik bölümler ve sosyal bölümler diye ikiye ayrılıyor. İşte burada Türk ailelerimizin, Türk vatandaşların ailelerinin büyük sorumluluğu var. Çünkü öğrencileri veya çocuklarını nasıl yetiştirecekleri konusunda tam bir bilgiye sahip değiller. Yani hangi bölümden mezun olunursa nasıl iş bulunur ya da hangi liseye gidilirse nerelerde nasıl iş bulunur, bu konuda gerçekten bilinçli değiller. Kendilerini geliştirmeleri gerekiyor aileler olarak. Öğrenciler eğitime devam ederken aile de hem öğrenciyi izleyecek hem de kendisini geliştirecek. Bu sorunu en iyi bu şekilde aşabileceğimizi düşünüyorum.
Yani üniversiteye direkt girmek bir çözüm değil.
Yok, hayır. Üniversiteye direkt girmek bir çözüm değil. Birincisi 4-5 senenizi kaybediyorsunuz en azından. 4-5 sene içerisinde insan çok daha farklı şeyler yapabilir aslında sırf kaybetmek yerine. Üniversite ve veliler de şöyle düşünüyor. Aa, çocuğumuz üniversiteye gidiyor, rahatladık, çok güzel, kurtulduk. Öyle bir şey yok. Üniversitede ciddi ciddi eğitim almak, çocuğun kendisini iş hayatına hazırlaması gerekiyor. Üniversiteyi bitiriyor, elimde diplomam var deyip memnun oluyor. Buna hiç gerek yok. Çünkü üniversite sonunda ne yapacağını planlamazsa üniversite okumasına da gerek yok. Yani oldukça ciddi bir şekilde ele almak gerekiyor.
Yani bunun yanında meslek okullarında çok büyük önem var, değil mi?
Kesinlikle buradaki Türk vatandaşlarımız için bulunmaz bir fırsat. Türkiye'de meslek okulları oldukça zayıf ve meslek okullarından mezun olan kişiler rahat rahat iş bulamıyorlar. Belki bu sebeplerle buradaki Türk aileler çocuklarını çoğunlukla meslek okullarına yönlendirmiyor. Fakat meslek yüksek okulları Avrupa'nın ve özellikle Avusturya'nın sunduğu bir nimet çocuklar için. Buralardan direkt birkaç senede bir meslek sahibi olarak mezun oluyor çocuklarımız. Daha sonra hemen iş hayatına girebiliyorlar. Gerekirse üniversiteye de geçebiliyorlar. Karar verirlerse, kararlı olurlarsa. Ama üniversite bir can simidi değil. Üniversite uzun planlama gereken, iyi yatırım gereken ve araştırma, çalışma gerektiren bir süreç. Bunun yerine meslek okulları aslında sizi ön olarak buna hazırlayabilen yerler.
Bu aile bu kararı okulun hangi aşamasında vermesi gerekiyor? Çocuğuyla birlikte nasıl planlaması gerekiyor?
Küçükken çocukların nelere yetenekli olduklarını tespit etmek gerekiyor öncelikle. Bu tespitler yapıldıktan sonra da lise çağlarında çocukla bağları koparmamak gerekiyor. Yani çocukla ilgilenmek demek hadi şuraya git buraya git diye sadece yol göstermek değil. Tabii ki yanlış yere gönderirseniz çocuğunuz başarısız olacaktır. Morali bozulacaktır. Kendisini başarısız hissettiği için de o eğitime girmeyecektir. O işi yapmayacaktır büyük ihtimalle. Çocuğu motive etmek, çocuğu iyi incelemek, izlemek gerekiyor ve daha sonra lise çağlarında en önemli adımlar lise çağlarında geliyor. Ne yapacaklarını belirlemek gerekiyor birlikte.
Buradaki aileler hem anne hem baba gece gündüz çalıştığı için çocuklarla çok vakit geçirmek imkanı olmuyor. Çocuklarla ilgilenmek mümkün olmuyor. Ailelere buradan bu anlamda ne gibi bir mesajımız olur?
Bireysel olarak birebir ilgilenemiyorlarsa da en azından aile çocuğun birlikte olduğu sosyal ortamlar var. Bunların en önemlisi okul. Aileler okul öğretmenleriyle ilişkilerini iyi tutsunlar. Okul öğretmenlerinden veya okuldaki danışmanlardan korkmasınlar. Onlara karşı durmasınlar. Onlarla birlikte çalışsınlar. Çünkü bu eğitmenler, bu danışmanların hepsi çocuğumuz için buradalar. Ve bunlar da işlerini yapmaya çalışıyorlar. Onlarla iyi ilişkiler kurabilen aileler zaten o danışmanlar sayesinde çok daha iyi bir fikre sahip olacaklar ve çocuğun planlamasını da daha rahat yapabileceklerdir. İlla çocukla birebir ilgilenmek zorunda da değil ailelerimiz doğal olarak.
Peki buradan ailelerimize ve genç kardeşlerimize, yeni nesil genç kardeşlerimize son bir mesajımız ne olur?
Son mesajımız olarak tabii ki üniversite eğitimine önem vermek güzel bir şey. Biz Türk toplumu olarak yüksek üniversite mezunlu gençler ve vatandaşlar istiyoruz. Ama her kişinin kendi yetenekleri var ve hayatını kendisi planlıyor. Yani birisi istedi diye veya bir toplum ona burada ihtiyaç duydu diye bunu yapmak zorunda değiller. Rahat bıraksınlar, kendilerini güzelce incelesinler, ne istiyorlar düşünsünler ve sevdikleri şeyi yapmaya çalışsınlar. En büyük başarı iş yerinde, iş hayatında sevdikleri işi yaptıkları zaman gelecektir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Şamil Bey.
Rica ederiz efendim.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta konuğumuz Haftanın Yorumu bölümünde Yeni Nesil Gazetesi Haber Müdürü Şamil Yalçıner'di. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Ailelerimize, genç kardeşlerimize güzel mesajlar verdi. Okullarda özellikle aile toplantıları oluyor sevgili izleyicilerimiz. Ailelerden ricamız özellikle aile toplantılarına kendiniz katılamıyorsanız eşiniz mutlaka ama mutlaka katılsın. Çünkü bu toplantılar çocuklarımızın geleceği için çok önemli. Çocuğumuzun geleceğini düşünmek de bizim en büyük sorumluluğumuz. Bunu da buradan bu hafta sohbetimizde, yorumumuzda açıklamış olduk, paylaşmış olduk sizlerle. Haftaya yine sevgili izleyicilerimiz yılbaşıyla ilgili, yeni yıl ile ilgili alakalı ATİB Genel Müşavirimiz, Din Hizmetleri Müşavirimiz Fatih Bey konuğumuz olacak. Haftaya haftanın yorumunda buluşmak dileğiyle birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.